Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in ikinci bölümüne karşınızda arkadaşlar. Evet, ikinci bölümü. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü geç gelmiş olabilir. Yani artık yani çok süre bulamıyorum arkadaşlar, konuşamadım. Çok süre bulamıyorum arkadaşlar. Bulsam her bir günde iki video bile gelir yani. Evet. Bir dakika kalmış. Bazen bazı bug'lar olabilir arkadaşlar. Yani server bug'lı. Bazı yerlerden geçemiyoruz. 3 saniye kalmış. Artık yukarı niye böyle şeyler koyuyorlar ki? Ne var orada? Başlıyoruz. Hadi güzel bir item. Vay be. Güzel güzel. Güzel başladık. Hemen Oyunbaz Gamer. Şunu öldüreceğim. Gel bakalım bebek. Gel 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 gel. Kaçacak yerin yok. Yaklaştık. Şöyle döneceğim, vuracağım sana. Hadi. Lan lan. Niye böyle oldu şimdi? Lan. Yeter lan. Yiyeceğim seni, çok bekleme.
Lan. Evet, öldürdük. Güzel ekmeği varmış ama bizim açlığımıza gerek yok. Şimdi ortaya mı gitsek? Chest arayalım. Chest arayalım. Şuradan niye düşüyorsam. Aha, bir tane adam. Yani seti varsa gayet bize. Evet. Yakınımda gözüküyor. Setli mi? Sessiz. Koş koş. Seni de alırdım ama. Güzel. Bir tane daha şurada adam vardı. Kaçtı gitti. Şurada bir tane daha adam var. Onu da öldürürüz. Aha, o galiba. Evet. Adama bak. Lan çaktı bir tane. Lan bırak beni. Bittik oğlum biz. Heh, tamam. Lan ekmeğimiz yok ha. Ve arkamdan gelmesin yani. Server'da aşırı bug var arkadaşlar. İnşallah deathmatch'e kalacağız. Çok da setim yok. Şöyle gidelim. Canımızın da olmasını bekleriz. Onu da gebertmezsem bulup. Aha, orada. Oraya hemen dalmıyorum ben. Çok da önemli değil. Lan bir gitsene ya. Uf. Anın. Sendin değil mi? Lan. Ah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet, kısa oldu ama yine de iyi ilerledik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda kötü bir şey görürsem banlayacağım arkadaşlar. Lütfen yorumları kötü şeyler yazmayın. Veletsin falan. Gördü. Evet arkadaşlar.
Geçenki Hunger Games videomda yazdınız. Onları yazanları banlayacağım arkadaşlar. Videoma yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hunger Games'in 3. bölümü yakın bir sürede gelecek. Evet, çok zaman bulamadığım için yani çok zaman bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani size sadece şunu diyorum. Lütfen küfür yorumları yazmayın. Banlayacağım. Arkadaşlar, engelleyeceğim yani. Abone olmayı, like atmayı ve videolarıma asla ve asla yorum atmayı unutmayın. İyi günler.